Sen şimdi yarın sabah programdan çıkıp bir de imzaya gideceksin.
Ne imzası?
İmza gününe. İmza günün var ya yarın.
TÜYAP.
Ha, onu iyi ki hatırlattın. Sevgili seyirciler, bugün bazı gazetelerde, dün ve bugün birkaç gazetede birden e, yarın benim imza günüm olduğuna dair bir haber çıkmış. Böyle bir şey yoktur. Hayatımda böyle bir şey yapmadım. Böyle bir iş yapmadım. E, imza günü kavramına karşıyım. Oturup böyle masanın başında müşteri beklemek bana ayıp geliyor. Şey için, e, fakat yayın evinden bir işgüzar benim ismimi vermiş bana hiç söylemeden. Ben de dün akşam Erhan vasıtasıyla haberdar oldum. Gazetelerde çıkmış, haberim bile yok benim.
Resmi var bir de güzel. Murat Bardakçı imza günü.
Bir de resim koymuşlar. E, Erhan aradı, yapmazın hayırdır diye alay ediyor benimle.
Hayır, çünkü ben böyle bir şey yapmaz. Ben huyunu biliyorum yani imza öyle günü yapmaz. Dedim bunda garanti bir şey var.
Ya o satmak bakımından değil de size
Fakat
Okur.
hayran, size seven insanları, yani sizi görmesi anlamında güzel değil mi?
efendim haftanın kaç günü televizyondayız zaten, konuşuyoruz.
Hayır ama yani şahsen görmesi.
İnteraktif yapıyoruz, sorulara cevap veriyoruz ama imza günü bana çok ters bir şeydir. Ee, yarın o ilanları görüp e, gitmeyi düşünen sevgili seyircilerimize söyleyeyim, gitmeyin, ben orada yokum. Benim adıma, benim haberim olmadan ve gün, tarih falan belirlenmiş, resmim gönderilmiş.
Tabii saat.
TÜYAP'a ya böyle bir şey olamaz, böyle bir sorumsuzluk olamaz.
Yayın evinden mi kaynaklanıyor?
Yayın evi yapmış efendim, ondan sonra düzeltme gönderdik, kullanmadı dediler. Benim haberim yok hiçbir şeyden, oradan birisi yapmış bir şey.
Ya sizi çok kötü gösteriyor. Çünkü siz hani gitmemiş oluyorsunuz bilmeyenler için.
Evet.
Hayır, sen burada söylemene rağmen yarın birçok kişi gidecek. Ve gittikleri zaman diyecekler ne kadar burnu büyük, tenezzül edip imza gününe bile gelmedi diyecekler.
Ya haberim bile yoktu böyle bir şeyden. Kardeşim imza gününden haberim yok ki benim. Dün Erhan beni öğleden sonra arayıp söylemese gene haberim olmayacaktı. Bugün yazı işlerinde arkadaşlar espri yapıyorlar. Hepimiz bilmem ne izleye geleceğiz dediler. Gitmeyeceğim biliyor onlar yani.
Öyle mi geleceklermiş?
Gitmeyeceğim biliyorlar onun için. Yani e, son defa söyleyeyim sevgili seyirciler, öyle imza günü falan yok benim. Yayın evinin iş, işgüzarlığı sorumsuzca yapılmış bir şey. Haberim bile yoktu. Ee, sonra işte biz gittik gelmedi falan demezler. Bir de cehennemin dibinde bir yerdeymiş. Ya kitap fuarı yapıyorsa şehrin içinde yapılır.
Beylikdüzü. Eskiden ne güzeldi Taksim'in orta, ortasında.
Millet rahat rahat evet geçsin diye. Şehir dışında kitap fuarı anlamıyorum. Yani bu ne bileyim kalorifer motorları falan, fuarı falan değil ki, kitap fuarı. Millet oraya nasıl gitsin?
Evet.
Otobüs kaldırıyorlar.
Yani zor.
Kaldırsa da zor. Yani bayağı İstanbul trafiğinde çok uzak.
Zor tabii ya, insanın gözünde büyüyor.
Yani dediğin gibi İstanbul'da eskiden Taksim'de yapılırken yani
Hı.
Evet. Yani
devamlı giderdik ve kitap fuarının şu faydası var.
Öğrenciler gayet güzel.
Yani gittiği zaman özellikle literatürde iyi bilmeyen böyle birçok kitabı aynı anda görebiliyor. Yani Almanın ötesinde. Yani o fakat bu uzağa gitmesi hiç iyi olmadı.
Peki domuz gribi zamanlarında çok iyi fikir mi bu kadar kalabalık bir yerlere gitmek? O da başka bir soru.
Ya bu gripten kaçış yok.